Gelelim veri tabanı seçimine. Tabii ki de çok sayıda veri tabanı var. Bunlardan birçoğunu kullanabiliriz. Ama genellikle en popüler olanları kullanmak daha mantıklıdır. Özellikle mülakatta ve iş hayatında bunlar sorulur. Slaytımızın konusu veri tabanı seçimi üzerine olacak. Tabii ki de Spring Data JPA bağlamında bunu değerlendireceğiz. Spring Data JPA veya Data JPA kullanırken istediğiniz veri tabanını seçemezsiniz. Bazı kısıtlamalar var. Spring Data JPA sadece ilişkisel yani RDBMS veri tabanlarını destekler. İlişkisel veri tabanı yönetim sistemi şeklinde Türkçe'ye çevirebiliriz. Örneğin MySQL, Oracle Database, PostgreSQL veya Microsoft SQL Server'ı kurabiliriz. Desteklenen veri tabanları arasında bunlar burada listelenmiş durumda. NoSQL veri tabanlarını örneğin MongoDB, Cassandra, Redis ve benzerini desteklemez. Fakat bunları yine de Spring Boot'ta kullanabiliriz. Bunu da göstereceğiz. Spring Data JPA Java'nın Persistence API'sine dayanır. JPA sadece ilişkisel veri modeli yani tablo, satır ve sütunla çalışır. JPA'nin temel amacı SQL dünyasına yöneliktir de diyebiliriz. Burada genellikle PostgreSQL, MySQL, Oracle, SQL Server ve In-Memory Database olarak H2 kullanılır. NoSQL veri tabanlarını desteklemek için ne yapmak lazım? Bu soruya da yanıt arayalım. Spring Data sadece JPA değil, başka modülleri de içeriyor. Yani bu durumda Spring Data JPA yerine başka modülleri kurmamız gerekiyor. MongoDB kullanacaksak Spring Boot Starter Data MongoDB kurmamız gerekiyor. Redis kullanacaksak Spring Boot Starter Data Redis, Cassandra ise Spring Boot Starter Data Cassandra şeklinde. Yine Elasticsearch kullanacaksak Spring Data Elasticsearch dependency'ni eklememiz gerekiyor. Burada Elasticsearch'te arama motoru desteği sağlarken Cassandra ile dağıtık NoSQL desteği sağlıyoruz. Bunlardan Redis ve Elasticsearch'te yine kursumuz içerisinde kısaca yer alacak. Teknolojiye baktığımızda RDBMS, ilişkisel veri tabanı yönetim sistemi olarak geçiyor. Relational Database Management System şeklinde. Örneğin MySQL ve PostgreSQL. Bunlar Spring Data JPA'yı desteklerken NoSQL desteklemiyor. Fakat diğerleri için tek tek ilgili dependency kurmak gerekiyor. Eğer veri tabanınız ilişkisel yani RDBMS ise Spring Data JPA'yı kurduğunuz an Hibernate'de otomatik olarak geliyor. Bunu da hatırlatalım. İlişkisel veri tabanı yönetim sistemi nedir? Tablo ve sütunlardan oluşur. Veriler tablolar halinde tutulur. Satır sütun yapısı vardır. NoSQL nedir derseniz, ilişkisel olmayan veri tabanı, veriler tablo yerine JSON yapısı şeklinde yani key value, anahtar, değer veya document, belge şeklinde tutulabilir.
Veri yapısı burada tablolardan oluşurken burada dediğimiz kavramlar RDBMS'te şema önceden tanımlıdır. NoSQL ise esnek veya şemasızdır. Örneğin bir MongoDB'de NoSQL örneği görmektesiniz. Süslü parantezden de göreceğiniz üzere JSON şeklinde tanımlanmıştır. Key, alt ID, name, email ve hobby şeklinde, value'larda bir Ali şeklinde devam ediyor. İlişkisel veri tabanı yönetim sisteminde tablo vardır. ID, name, email şeklinde genellikle bu alan primary key şeklinde tanımlanır. Bir Ali ve Ali'nin mail adresi şeklinde. Peki performans ve ölçeklenebilirlik olarak hangisi ön plana çıkıyor? Yatay ölçeklenebilirlik yani horizontal scaling'de ilişkisel veri tabanı yönetim sisteminin zor olduğunu söyleyelim. Özellikle mikroservis kullanırken bunu göreceğiz. Fakat NoSQL veri tabanlarında bu iş çok kolay. Performans yani çok büyük veride ise yine RDBMS'in sistemi yavaşlatma olasılığı yüksek. NoSQL ise yüksek hızla çalışabilir. NoSQL kısacası büyük veri, gerçek zamanlı uygulamalar ve dağıtık sistemler için avantajlı. Veri tutarlılığında ise RDBMS ön plana çıkıyor. Örnekleri burada tekrarlamayalım. Ne zaman hangisi kullanılır? Bankacılıkta, fatura sistemlerinde ilişkisel veri tabanı yönetim sistemi, blog siteleri, ürün katalogları, esnek verilerde NoSQL, karmaşık ilişkiler örneğin join yapılarında RDBMS burada ön plana çıkıyor. Gerçek zamanlı büyük veride ise NoSQL kullanılır. Buradaki farkları zaten özetledik. Bu videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.